Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri yani petekler aracılığıyla soğutan parçaya nokta nokta denir. Verilen cümlede boş bırakılan yere hangisinin yazılması uygundur? Arkadaşlar bir parçayı tarif etmiş yukarıda bize. Amortisör, radyatör, alternatör, distribütör. Doğru cevabımız tabii ki radyatör yani petekler. Şimdi arkadaşlar bu soğutma sisteminin bir parçası. Bunu hemen bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri yani petekler. Arkadaşlar unutmayın bu kavram, bu kelimeleri. Şimdi soğutma suyu ile ilgili şu gelir, radyatörle ilgili. Arkadaşlar şunu tarif ediyor. Şu parçayı tarif etti bize soruda bakın. Çok ince hava temas yüzeyleri var. Aracın soğumasını sağlıyor. Soruda şu şekilde soruyorlar. Bazen buraya ok getirip bak soru işareti koymuş. Sorarlar bu şekilde. Peteklerin suyu azalırsa, peteklerin içerisindeki sıvı azalırsa ne kadar ilave edeceğiz? Peteklerin üzerine çıkana kadar. Bakın peteklerdeki sıvı seviyesi peteklerin üzerinde olmalıdır. Sınav sorusu. Arkadaşlar peteklerin içerisine donmayı önlemek için ne koyuyoruz? Antifriz koyuyoruz. Sınav sorusu. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri aracılığıyla soğutan parçadır bu. Arkadaşlar şu soğutma fanı, bazen onu da soruyorlar. Şimdi radyatörün parçaları da şunlar. Soğutma fanı az önce gösterdim. Termostat. Burada bir de önemli olan parçamız termostat. Onu da bilmekte fayda var. Termostat ne işe yarıyor? Termostat soğutma sıvısının belirli bir sıcaklıkta kalmasını, aynı bizim çay termosları gibi aracın motorunun belli bir ısıda kalmasını sağlıyor. Su olduğu halde motor fazla ısınıyorsa termostat arızalıdır. Bu da bir sınav sorusu yine. Diğer parçalarda radyatör kapağı, kapağı, su pompası bunlar çok çıkmaz. Fakat şunları bilmenizde fayda var. Termostat, soğutma fanı. Gelsin sonraki sorumuz. Seyir halindeyken motordan anormal sesler gelmesi durumunda hangisi yapılır? Motorun devri arttırılır, açık camlar varsa kapatılır, önemsenmez yola devam edilir, trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Arkadaşlar motor önemli. Motordan anormal ses koku alırsanız kurallara uyarak kontağı kapatmanız gerekiyor. Doğru cevabımız D seçeneği burada. Geçelim sonraki sorumuza.
Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılır? Eksiyen buji kablolar değiştirilir. Eskiyen. Motor yüksek devirde kullanılır. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. Araç yokuş aşağı inerken vites boşalılıp kontak kapatılır. Arkadaşlar doğru cevabımız bujiler değiştirilmesi yakıt tasarrufu sağlayacaktır. Motor yüksek devirde kullanmak yakıt artışına sebep olur. Trafiğin yoğun olduğu yollar ve saatler seçilirse yine yakıt tasarrufu değil, yakıtı daha çok yakar. Aksine yine şu hareketi yapmak da yanlış bir işlemdir. Sakın yapmayın, tehlikelidir, yasaktır. Gelsin sonraki sorumuz. Taşıtlardaki süspansiyon sisteminin görevi hangisidir? Yakıt tüketimini azaltmak, aracın dönüş, dönüşlerini sağlamak, akünün şarj olmasını sağlamak, titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümlemek. Süspansiyon sistemi dediğimiz zaman yaylar aklımıza gelmesi lazım. Bu da D seçeneği arkadaşlar. Aracımız bir çukura düştüğünde ya da bir tümsekten gittiğinde işte bu bize etkisi, yani bize sarsıntıyı en az iletmek için süspansiyon sistemi kullanılıyor. O da şokları, titreşimleri sönümlüyor. Şimdi süspansiyon sistemi ile ilgili şu şekilde sorular gelebilir. Arkadaşlar şu şekil yaparlar. Şuraya soru işareti koyarlar. Bu hangi elemanın parçası süspansiyon sisteminin? Helezon yaydır. Bunlar dört tanedir bakın. Görevler neler arkadaşlar? Titreşimleri sönümlemek, sürüş güvenliği konforu sağlamak, darbe titreşim salınımları sönümler, yoldan gelen darbelerin etkisini azaltır süspansiyon sistemi. Süspansiyon sisteminin önemli elemanları var. Çıkanlar arkadaşlar üç dört tane var ama burada çıkanları ben size göstereceğim. Yaylar işte şunlar, helezon yay. Bir de amortisörler. Yayların salınımlarını sönümleyerek sürüş konforunu sağlamak amacıyla kullanılır. Gelsin sonraki sorumuz. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve şafttan aldığı harekete aksa ileten güç aktarma organının adı nedir? Balata, amortisör, diferansiyel, vites kutusu. Arkadaşlar bu güç aktarma organları sıkça çıkıyor dedim. Soru işaretiyle sormuş. Görevini de burada vermiş. Görev önemli değil. Eğer şu fotoğrafı ezberlediyseniz cevabın diferansiyel olduğunu bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada diferansiyel cevabımız. Bu güç aktarma organlarından kısaca bahsedeyim. Çok kez bahsettiğim için çok uzatmayacağım. Hızlıca bahsedip geçeceğim. Arkadaşlar güç aktarma organları dediğimizde buranın ekran fotoğrafını alın. Soruyorlar işte soru işareti şeklinde koyup. Bir de burada soracakları şu var. Diferansiyeli tekrar ekstra yazılı olarak sorarlar bazen. Diferansiyel özel bir parçadır. Şu parça amacı nedir? Aracın virajlarda dönüşünü kolaylaştırır bu parça arkadaşlar. Bir de debriyaj çok burada önemsiz olmuş. Fakat bu diferansiyel virajlarda aracın dönüşünü kolaylaştıran bir parçadır. Bunu ekstra bilmeniz gerekiyor. Sonraki sorumuz gelsin.
Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Değerli arkadaşlar, bu uyarı lambamız nedir? Şıkları okumayacağım bu sefer. Bildiğiniz bir uyarı lambası çünkü. Cevabımız B seçeneği. Lastik hava basıncını gösterir arkadaşlar. Ee, önemli. Zaman zaman çıkar. Bu önemlidir çünkü lastiğinizin havası inerse. Şuradan aklınızda kalsın arkadaşlar. Bakın şu lastik tırnaklarını görüyor musunuz? Altta üç dört tane oluk var, tırnak var. İşte buradan aklınızda kalsın. Lastik tırnağına benziyor. Benzetelim yani. Sonraki sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi güç aktarma organına aittir? Şaft, alternatör, marş motoru, amortisör. Değerli arkadaşlar, güç aktarma organlarını biliyorsunuz. Beni uzun zamandır takip eden arkadaşlarınız biliyordur. İlk defa izliyorsanız inceleyelim tek tek. Şaft güç aktarma organı şöyle, amortisör değil. Süspansiyon sisteminin bir parçası. Marş motoru değil. Alternatör yine değil. O da akü sistemi, elektrik sisteminin bir parçası. Burada güç aktarma organı bir tane var. O da A şıkkındaki şaft. Şimdi arkadaşlar şaft ne işe yarar? Güç aktarma organları nelerdir? Onlara bir bakalım hızlıca. Şimdi bize güç aktarma organlarıyla bunları sorarlar. Arkadaşlar şunlara iyi bakın. Motor, vites kutusu, şaft, aks, tekerlekle. Bunların her birine iyi bakın. Çünkü bazen bunu kapatır adam, soru işareti koyar. Bu aktarma organının ismi nedir der. Onun için iyi bakmanızda fayda var. Bir de bu konuda bilmeniz gereken şu var arkadaşlar. Zaman zaman diferansiyeli soruyorlar. Diferansiyel şu gördüğünüz parça işte. Bunun amacı nedir? Niye bunu çok soruyorlar? Arkadaşlar bu virajlarda aracın dönüşünü kolaylaştırmak için konulan bir parça. Tekerlekler arası hız dengesi. Arkadaşlar virajlarda dönüşü kolaylaştıran parça kısaca. Bir de debriyaj kavrama sistemi var. Bununla ilgili bazen soru geliyor. Güç aktarma organlarının şeylerin bölümünde olduğu için ondan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar motorun hareketini isteğe bağlı olarak vites kutusuna aktarır veya keser. Bakın arkadaşlar, motorun hareketini kesen sistem neymiş? Debriyaj kavrama sistemi, yani debriyaj sistemiymiş. Bunu da sınavlarda soruyorlar, unutmayın. Gelsin sonraki sorumuz. Yukarıdaki uygulamalar araç gösterge panelinde hangi uyarı ışığının yanması halinde yapılır? Aracın hızı azaltılır, en sağ şeride varsa banket üzerine geçilir, araç motoru durdurulur ve dörtlü ikaz ışıkları yakılır. Arkadaşlar bunlara hangisi yanarsa yapmanız gerekir şu üstteki üç maddeyi. Tabii ki doğru cevabımız C seçeneği. Hararet lambası. Bu petrol işareti, yakıtınız azalıyor. Bu elektrik farlarla alakalı. Bu da arka cam rezistansı. Arkadaşlar bu hararet, akü, bir de yağ lambası yanarsa şu yukarıdakileri yapacaksınız. Bakın üçü önemli. Hararet, Akü işareti. Bir de yağ lambası yanarsa. Bir de araçta yakıt kokusu alırsanız. Bir de araçtan yanık kokusu, kablo kokusu alırsanız aracı derhal durdurmanız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, videoları beğenmeyi unutmayın. Siz ne kadar çok beğenirseniz ben o kadar daha fazla video yayınlarım. Yani sizin izleyip beğendiğiniz beğenmediğinizi anlamam lazım daha fazla video yayınlamak için. Sonraki sorularımıza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi araca binmeden önce yapılması gereken kontrollerdendir? Ayna ayarları, yakıt seviyesi, lastik, araç lastikleri, koltuk ayarları. Değerli arkadaşlar, aracın günlük, aylık, yıllık bakımları ve kontrolleri var. Bildiğiniz üzere araçlarımızda araca binmeden önce dikkat etmeniz gereken şu: binmeden. Arkadaşlar her gün her araca binmeden önce, günde demeyeyim daha doğrusu, her araca binmeden önce lastikleri kontrol etmelisiniz. Aracın etrafında şöyle hızlıca bir tur atarsak zaten üç dört saniyemizi alıyor. Lastikleri kontrol etmiş oluruz. Onun için araç lastikleri her araca bindiğimizde kontrol edilmesi gereken önemli hususlardan biridir. Yani aynı ayarları bindikten sonra yapılıyor arkadaşlar. Bakın, binmeden karıştırmayın. Ayna ayarları, yakıt seviyesi, yine koltuk ayarları bindikten sonra, aracın içerisine bindikten sonra bunları ayarlarsınız. Ama lastikleri binmeden önce ayarlamanız gereken ya da bakmanız gereken kısımdır. Unutmayın. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi dört zamanlı bir motorun çalışma zamanlarından biri değildir? İş zamanı, marş zamanı, emme zamanı, sıkıştırma zamanı. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere iki zamanlı ve dört zamanlı olarak ikiye ayrılıyor motorlar. Bizim sıklıkla kullandığımız motorlar dört zamanlı motorlardır günümüz teknolojisinde. Peki bunların zamanları nelerdir? Unutmayalım. Arkadaşlar iş, e, iş zamanı var mı bu zamanlar içerisinde? Evet. Marş zamanı var mı? Hayır arkadaşlar. Bu çarpı. Emme zamanı var. Sıkıştırma zamanı var. Şimdi doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Marş zamanı diye bir zaman yok. Peki bu zamanlar neler? Bunları şurada hemen ben tablolaştırdım. Çünkü sınavda geliyor arkadaşlar. Bazen sıralaması dahi geliyor, unutmayın. dört zamanlı iki zamanlı olarak ikiye ayrılıyor motorlar. Sıralama bu şekilde: emme, sıkıştırma, ateşleme, egzoz. Egzoz son zaten. Bak sıralama sıralı bir şekilde arkadaşlar bunlar. Egzoz zamanı egzoz gazlarının çıktığı zamandır arkadaşlar. Bunlar detaylıca daha önceki videomda anlattım daha önceki gün. Onun için egzoz zamanında ne oluyor? Sıkıştırma zamanında ne oluyor? Tek tek anlatmayayım şimdi. Eğer merak ediyorsanız eski videoları izlerseniz orada detaylıca anlattık bunu. İki zamanlı motorlarda da arkadaşlar birinci zaman, ikinci zaman olarak emme, sıkıştırma, ateşleme, egzoz zamanı şeklinde. Günümüz teknolojisinde bilmemiz gereken şu dört zamanlı motorlardır. Bu zamanları bilin, sıralamasını da bilin. Gelsin sonraki sorumuz.